Merhabalar, bu videoda iki bin üç doğumlu ne zaman askere gider bu sorunun cevabına gelin hep birlikte bakalım. iki bin üç doğumlu erkekler iki bin yirmi üç yılında askere gidecekler. Asker alımlarında dört celp dönemi vardır. Bu dönemler Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım'dır. iki bin üç doğumlu bir kişinin ise hangi celp döneminde olacağını öğrenmek için genel celp dönemine bakılmalıdır. Kişinin hangi celp dönemine bağlı olduğu ise nüfus cüzdanının arkasında olan nüfusa kayıtlı olduğu il, ilçenin askere kaç kişi göndereceğine göre belirlenir. Celp dönemi belirlenirken doğum tarihi veya yeri fark etmez. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.